Oyun Gemisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Survival'la kaldığımız yerden devam edemiyoruz gibi bir şey. Evet, size ben şu tünelin son halini göstereyim. Gördüğünüz gibi. Asıl. Bir de kumluma bakın, görüyor musunuz? Kum. Bir de şuna büyü bastım. Misafirlikteydim, canım sıkıldı. Oynadım oynadım işte öyle. Tamam, hadi devam ediyoruz. Evet, bugün bir şey planladım. Acaba olacak mı ki? Büyülü kılıç pankartı tek atıyor. Tünel de fena olmadı aslında. Şimdi bir yatalım. Sabahleyin bir şey planlayacağız. Evet, şimdi planlayacağımız şeyi sür sürpriz. İşte sürpriz mi sürpriz mi neyse işte ondan. Şimdi bir kalenin dışına çıkabilir miyiz mümkünse? Evet. Duydum. Bas bakalım. Hadi koçum. Hop, sakın sakın. Hop, öldü öldü. Uf, patlıyordu az kalsın. Şimdi bizim Ahmet bir yerden bir aşağı indiydi. Oraya bir, bir şeyler kurduydu ama. Aynen. Şimdi buradan bir taş maş bir şeyler toplayalım. Ve yapacağımız şey. Gerçi bize taş vardı lan. Niye taş toplamaya indim ki? Taş vardı bizde. Bir dakika. Taşları nereye koyduk? Bir yere salladım da nereye salladım? Yine yağmur başladı ama nereye salladım ki? Evet, taşlar şu anda bizim için çok önemli. Sinemalarda.
Aşağıda yok. Şuraya bakalım. Orada da yok. Tüm taşları bizim hacı yapmamız lazım. Ne mantar şeyi, nedir şeyi, hmm. İskelet, slime. Hı hı. Evet. Bugün hatta yapmasak mı olay? Evet, şu anda kararsız kaldım. Yapacağım şeyi size söyleyeyim mi? Buraya gökdelen inşa edecektim. Ama ve lakin ee, şöyle de bir şey var. İki tane aklımda fikir var. İkisi de arkadaşlar yapacak bir şey ama biri gökdelen, hani böyle beraber yaparsak daha kolay biter. Ee, birisi de hani böyle nasıl anlatayım? Efso bir fikir. Yer altına şehir kuracağız. Ee, öncelikle yer altına ben bence hafiften bir temelleri atayım en sağlıklısı. Hem taş toplamış oluruz hem bir maden maden bir şeyler buluruz. Bir şekil buluruz. Da, uzunumuz varmış herhalde. altmış dört, aynen tamam. Biz bir şuradan kendimize e, kürek yapalım. Yani şunu da alalım. Ve Efso kararımıza başlayalım. Onda dışarıdan mı başlasam içeriden? Bak şu karşıdan başlayabilirim. Bence karşıdan başlayalım en sağlıklısı. Aynen. Şuradan kazmaya başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım yer altına nasıl yerleşeceğiz? Ne gibi olaylara gireceğiz? Bir görelim. Evet, torcumuzda az bir şey varmış ama. O demir buldum, anında demir buldum. Ups abicim, hatta şöyle bir çıkalım da. Kır bakayım. Zaten bir tane miymiş? O iyi, baya baya bulduk. Oo tamam. Güzel. Ee, şuradan ineceksek. Şurayı şöyle yaparsak. Ve şurada kaparsak. Tamam tamam.
Bakın. Abi yine demir buldum. Ya nazara değmesin. Oo, demirlere gel. Bayağı verimli haritada oynuyoruz ha. Neyse tamam. Kazmaya devam edelim. Şöyle bir torç atalım. Abi bir tane daha mı demir? Vallahi demir o. Oho. Abi demir mi? Demir, demirin kaynağını kurutacağız. Zaten demir sıkıntımız vardı. Orada bayağı bir takılacağız falan. Zaten bayağı bayağı bir demir buluruz. Evet, bayağı bayağı bir kazalım da oradan bir şekil yaparız. Şuralarda bir tane daha demir gördüm, yok. Biraz daha kazalım da. Ondan sonra yeter. Evet, burası yeter gibi bir şey. Hadi bir tane daha kazalım, burası yeter. Şimdi şöyle şuradan basıp gidelim. Madem madem bulabilirsek güzel de olabilir. Aynen. Şuradan da şöyle gidelim. Ve birazdan odamızı kurmaya başlayalım. Tamam. Buraya bizim evimizi kuracağız. Evet, şurayı şöyle bir genişletelim.
Evet, kapı almadım ama olsun. Ne yapalım? Olsun o kadar. Kapı da lazım ya. Bir crafting table yapalım şuraya. Evet, tren niye aldım ki? Hadi şu kapıdan yapalım. Evet, burası girişimiz olacak. Yeraltı şehir temelleri. Hayırlı uğurlu olsun. Şuraya bir de bir ocak yapabilir miyiz? Neyse, ilerleyen yerlere yaparız. Gel bakayım crafting. Hop. Evet, şuradan bayağı bir ilerleyelim de. Ne yapacağım? İşte kilerde şuydu buydu falan bunlar yapacağız. Bir kazma yap ya. Nedense artık taş kullanıyor. Demirleri harcamamak için. Lan bir kaka atma. Kuş çıkkında. O da elime kaka atıyor. Evet, bizim girişimiz böyle. Ee, tamam. Şimdi şuradan aslında orayı mı değiştirsek mi? Az uzun mu olaydı? Aynen, şunu bir değiştirelim. Şöyle az daha bir ileri alalım mı? Ya bir git hacım, bir git ya. Oğlum git. Hı. Alın size. Şunun kenarlarını da odunlarla kaplayalım. Ya bir dur. İn şu tabletin üstünden. İn tabletin üstünden. İn tabletin üstünden. Lan inmiyor da ha. Hop mağara. Sinemalarda. Ya ne yapıyorsun? Ah acıttı. Lan oğlum bir insene. Heh, indi.
Burası neresi? Nere lan bura? Oğlum bir in lan. Bura nere? Acaba ki? Lan bir in şunun üstünden. Özenle kazılmış bir yer herhalde. Burası neresi lan? Hı. Abi tünelin içine mi? Lan kuş yapma şunu. Bura nere lan cidden? O tünelin oraya kadar gelmişiz. Neyse. Ya oğlum bir in şuradan ya. Ne rahatsız ettin ha. Evet, bizim girişimiz şuradaysa o zaman şöyle bir şekil yapacağız. Aynen bir kalk bakayım. Aynen şu tepemizde aldık mıydı? Tamam orada pek bak şimdi ama geldi ya. Öf. Evet, bu mağara bize biraz bir sıkıntı çıkarabilir. Hop, hatta onu şuraya koy da. Şunu al buraya koy, tamam. Bir bakabilir miyim bir olaya? Şimdi şuradan geldik, buraya giriş. Evet, o zaman şimdi burayı genişleteceğiz. Baya baya bir genişlik yapalım buraya. Evet, genişletelim hemen. Evet, geniş geniş. Evet, şimdi burayı buradan şu yana doğru bir genişletebilir miyiz? Tamam. Şu yanına şunu koyalım. Kaç blok kazdık? bir, iki, üç, beş, altı blok kazdıysak. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle de altı. Evet, yalnız üstümüzde hiç kömür bile yok. Şurayı da bir genişletelim.
Evet. Kaç genişlettik? bir, iki, üç. Hatta beş genişletelim. Şuradan da beş genişletelim. bir, iki, üç, dört, beş, tamam. Şimdi buradan şuraları alalım. Evet, gökdeleni unutmadım. Burada bayağı bir taş falan topluyoruz, demir. Oo, maşallah. Demirlere gel. Zaten orayı kazacaktık ama şu tepemizi kazmaya çağırdık, tamam. Basalım bakalım. Kırıldı. Bir de crafting'imizi şuraya koyalım. Hemen bir tane daha kazma yapalım. Biz taşlarla idare ederiz. Şimdi ona demir harcamayalım. Kazsana dayım. Evet, şu gereksiz taşları da hiç beğenmiyorum ama ne yapalım, çıkıyor arada. Evet.
Evet, yer, yeryüzündeki işlerimiz bitmedi. Yeryüzünde gökdelen işimiz de var. Yani yok değil şu an. Onu da bir ara başlarız. Şimdilik şu yer altının temellerini atalım da. Şimdi şuradan bir kendimize idare eder bir ev yapalım. Şuralar kapı. Aynen. Aynen. Şöyle genişletelim hemen. Ondan sonra bir tane torcum vardı, onu da koydum. Evet, biz de bayağı bir kömür sıkıntısı çekiyorduk. Kömür lazım. Envanter şu anda bayağı bir dolu ve gıcıma gitmeye başladı. Neyse, hazır kırılmışken craftingimizi içeri alalım. Şurada olsun hadi. Yok lan, burada tam giriş oluyorsa şuraya gider kendimize hemen bir kazmaya yapalım. Abicim burada toprakların ne işi var ya? Evet, bu yeraltı için bayağı bir çalışacağız. Mesela şimdi Ahmet'le oynuyoruz diyelim. Mesela şöyle yapacağız. Ee, nasıl diyeyim? Mesela atıyorum ben burada çalışıyorum. Oduna ihtiyacım var. Ahmet'e diyeceğim ki mesela Ahmet oduna ihtiyacım var, odun getir. Ahmet çıkacak, gidecek dışarıdan odun toplayıp getirecek ya da Ahmet çalışırken ben gideceğim, alacağım, geleceğim.
Yalnız bize torç lazım ya. Kömür var mıydı bizde yok muydu onu bile bilmiyorum. Abi aslında bir dakika. Dur. Abi. Biz en iyisi şunu alsak çok mu karar? Yok aslında o kadar da kararmadı. Elimize torcumuzu alalım. Gir bakayım. Aslanım. Şöyle şunu da az daha şu yanına doğru getirir misin? Aynen. Oo, yine demir. Evet, demir sıkıntısı çekmeyeceğiz. Evet, bu kadar büyüklük yeter de şöyle şuraya doğru az bir şey genişletelim. Şöyle iki, üç, hatta dördüncüyü de genişletelim. Aynen. Hatta o yanlarda bir torç atalım. Hop demir. Oo kömür. Evet çok güzel oldu. Kömür ihtiyacımız kalmadı. Zaten bayağıdır da maden yapmıyorduk. Yer altına yerleşirken de maden yapmış olduk. Evet baya baya kömür çıktı ha. Aynen tamam. Evet hatta hemen şuraya bir ocak yapalım da. Yaptık mı yaptık. Şuraya da iki bir sandık atalım. Şu anda üstünde çok gereksiz gereksiz şeyler var. Sinirim.